Konya üçüncü Anajet Üst Komutanlığı'nda konuşlu SOLOTÜRK nefes kesen gösterileriyle gururumuz oluyor. Türk Hava Kuvvetleri'nin gösteri timi SOLOTÜRK çok sayıda farklı manevrayı on bir yıldır başarıyla icra ediyor. SOLOTÜRK pilotları Binbaşı Emre Mert'le Binbaşı Murat Bakıcı uzun süren çalışmalar sonrasında alçak irtifada en düşük hızda uçağın burun yukarı şahlandırılarak düz uçuşun muhafaza edilmesi hareketini dünyada ilk kez F on altı ile gerçekleştirmeyi başardı.
Kobra ikaz. Kobra görüldü.
Pilot Binbaşı Emre Mert, SOLOTÜRK'ün yeni hareketinin iki bin yirmi iki gösteri paketine eklendiğini belirtti.
Öncelikle Kobra hareketi e, dünya havacılık tarihi için söylüyorum. Bu uçakların kim uçaklarda vectoring nozzle diye bir sistem vardır. F on altıda da görmüş olduğunuz gibi arka taraftaki nozzle sabittir. Kobra hareketi aslında şöyle, uçağın belli bir E O E'de, belli bir uçuş süretinde geldikten sonra burun yukarı çekiş ile beraber E O E, Angle of Attack dediğimiz kısımda burun yukarı e, süretini minimum düşürebilecek şekilde bir sürate doğru düşürüp takiben burada tutunmayı sağlanmasıdır. Biz F on altıda Kobra hareketini yavaş uçuş öncesinde koyacak şekilde oraya yerleştirdik ve e, dünya üzerinde F on altıda en düşük irtifada, en düşük hızda Kobra hareketini yapan e, gösteri ekibi olarak da e, şu an e, bu yeni paketimizi sunduk. E, umuyorum e, güzel etkileri olacaktır.
Binbaşı Mert, SOLOTÜRK kalkışı, SOLOTÜRK tonosu gibi hareketlerinde dünya literatürüne girdiğini hatırlattı.
Hava Kuvvetleri Komutanlığımız bizlere bu şerefi, bu onuru verdiler, bu görevi layık gördüler. Biz de elimizden geldiği ölçüde SOLOTÜRK'le alakalı olan full performans bir uçuş aslında. Yani hem uçağın performansını hem de pilotun performansını gösterdiği, dolayısıyla tek bir uçakla, tek bir pilotla yapıldığı anda e, özellikle yurt dışında ve yurt içinde de aynı şekilde Türk milletinin gücünü, kudretini, Türk pilotlarının kabiliyetini gösterebilecek bir performans sunmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla bu performansı sunabilmek için e, inanın çok çalışıyoruz.
F on altı savaş uçağıyla bugüne kadar üç bin altı yüz saat uçuş gerçekleştiren Binbaşı Emre Mert, Türk milletini temsil etmek bir onurdur dedi.
Yurt dışlarında e, Türkiye Cumhuriyeti'ni temsil ediyoruz. E, uçağımızın altındaki bu ay yıldızı bayrağı orada dalgalandırıyoruz. E, ve inanın e, dünya standartlarında dolayısıyla bir air show'a gittiğimiz zaman birçok takım, birçok ekip orada olmuş oluyor.
Bizler SOLOTÜRK ekibi olarak bunun bilincindeyiz. Yani Türk milletini temsil ettiğimizin bilincindeyiz ve en iyisini ortaya koymaya çalışıyoruz.
iki bin yedi tarihinden itibaren F on altı pilotluğu yaptığını, geçen yıl SOLOTÜRK ailesine katıldığını belirten SOLOTÜRK pilotu Binbaşı Murat Bakıcı ise iki bin yirmi iki yılı için hazırladıkları gösteri paketinde yeni manevra ve hareketlerin yer aldığını, yavaş uçuşa geçiş sırasında yapılan kobra hareketinin de pakete alındığını ifade etti. Binbaşı Murat Bakıcı, gösterilerde yaşadığımız duygular anlatılmaz dedi.
İnanılmaz derecede onur, gurur hissediyorsunuz. Türk milletinin gücünü, kudretini gösteriyorsunuz, sergiliyorsunuz. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, Türk Hava Kuvvetleri'nin yeteneklerini, kabiliyetlerini, Türk pilotunun kabiliyetlerini sergiliyorsunuz. Türk pilotunu diğer pilotlardan ayıran en büyük özellik şu. Türk pilotu ilk nikahını gökyüzünde tayyaresiyle kıyıyor. Dolayısıyla bizim ilk aşkımız tayyaremiz oluyor.
SOLOTÜRK'ün bakım subayı Üsteğmen İrfan Selvi de F on altı uçağının bakım süreciyle ilgili bilgi verdi.
Uçuş sonu bakımlarımız genelde bir iki saat sürmektedir. Süre olarak her ihtisas kendi alanıyla ilgili bakımları icra etmektedir.
Gösterileri anlatan SOLOTÜRK'ün yerdeki sesi basın ve halkla ilişkiler subayı Alper Şen de yirmi üç Nisan'da yeni gösteri paketinin ilk uçuşunun Çanakkale'de gerçekleştirildiğini anımsattı. Gösteriler sırasında izleyicilere manevraların ve hareketlerin tanıtımını yaptığını kaydeden Şen, iki bin yirmi ikide yoğun gösteri programlarının bulunduğunu belirtti.
Benim orada amacım yukarıdaki pilotumuzun yaptığı hareketleri güzel bir şekilde halka anlatmak ve o coşkuyu halkımıza hissettirmek, vermek.
SOLOTÜRK, Türk Hava Kuvvetleri'nin yüzüncü yıl dönümü kapsamında iki bin on birde kuruldu. Tek kişilik F on altı savaş uçağıyla gösteri uçuşları yapan SOLOTÜRK için özel tasarımlar yapıldı. SOLOTÜRK logosunda tarih boyunca Türk milleti ve Türk Hava Kuvvetleri'nin sembolü olan Kartal'ın yeniden yapılandırılmış hali yer aldı. Bugüne kadar yurt içinde yüz elli iki, yurt dışında da altmış yedi olmak üzere iki yüz on dokuz gösteri yapan SOLOTÜRK büyük bir ilgiyle izlendi.
Ruh hareketiyle işte SOLOTÜRK.